Sevgili izleyenler, Adnan Oktar'a verilen 8658 yıl hapis cezası onandı. Ve Adnan Oktar Silahlı Suç Örgütü'nün güncel yapılanmasına yönelik 20 sanıklı davadaki 6 avukatın dosyası da ayrıldı. Duruşmada kediciklerin aşkım beyaz sana çok yakışmış iltifatını duyan Adnan Oktar ayağa kalkıp kıyafetini ve ayakkabılarını göstererek şov yapmaktan da geri kalmadı.
12 ay 4 mevsim olur mu? Ah aman aman
Birlik Locası Büyük Üstadı, Tapınak Şövalyeleri Genel Sekreteri.
Kandırdığı gençlere din kisvesi adı altında her türlü iğrençliği yapan Adnan Oktar'ın 8658 yıllık hapis cezası onandı.
Bana yakından zoom yapıldığında yakışıklılığım daha da ortaya çıkıyor. Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Adnan Oktar örgüt yöneticiliği, cinsel istismar, eğitim hakkının engellenmesi, eziyet, kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak ve kişisel verilerin kaydedilmesi suçlarından toplamda 891 yıl hapiste cezalandırılmış. Yönetici konumunda bulunduğu için diğer sanıkların suçlarından da sorumlu tutulmuştu. Yargıtay 1. Ceza Dairesi Adnan Oktar'a verilen toplam 8658 yıl hapis cezasını onadı. 454 sayfalık kararda 73'ü tutuklu 215 sanığın tüm tahliye talepleri reddedildi. Karar oturumunda kısa bir savunma yapması talep edilen sanık avukatı Serhat Sinan Kocaoğlu heyetle tartıştı. Bağırma, savunma yapacağız, sözümüzü kesmeyin dedikoduyla insan yargılıyorsunuz diyerek kısa savunma talebine tepki gösterdi. Adnan Oktar suç örgütünün üyelerini diri tutmak ve deşifre olan örgüt üyelerinin yerine yenilerini bulma çabaları için açılan güncel yapılanma davasında yargılanan 6 sanık avukatın dosyasının ayrılmasına karar verildi. Bir diğer dikkat çeken detay da kediciklerle Adnan Oktar arasında yaşanan diyalog oldu.
Sizin gibi derin ve anlamlı göz çok çok büyük bir nimet. Maşallah. Gerçekten çok derin bakıyorsunuz. Bir kere
Kediciklerin seni özledik, değerin çok arttı demesi üzerine Oktar 1,5 aydır mektuplarınız gelmiyor diyerek cevap verdi. Kediciklerin aşkın beyaz sana çok yakışmış sözleri üzerine Oktar'ın ayağa kalkarak kıyafetlerini ve ayakkabılarını göstermesi de dikkatlerden kaçmadı.
Benim büyük boy resimden poster olarak her yerde olması lazım.
Evet, kesinlikle hocam. Kesinlikle. Muhteşem olur.